Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Başkanımızın size armağanıdır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah'ın hayırlı kazançlar versin.
Allah razı olsun. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun göstermiş olduğu alaka ve ilgi için. Çok teşekkürler, çok sağ olun başkanım.
Selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun.
Selam abi, sağ olasın.
Başkanımızın selam var size.
Ve aleykümselam başımsın abi.
Hediyesidir. Şöyle verin.
Teşekkür ederim. Şaşırdım abi bir anda görünce de. Allah razı olsun, mutlu etti. Bizden de ona selam söyleyin inşallah.
Başkanımızın hediyesi. Kocasinan Belediyesi Ahmet Çolak Bayraktar'ın. Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Allah'ım hayırlı kazançlar versin.
Amin. Teşekkür ettim başkanımıza. Tekrar tekrar teşekkürlerimizi ilettik. Tekrar teşekkürler.
Siparişlerini alıyorum.
Selamünaleyküm. Hayırlı uğurlu olsun. Başkanımızın size armağanı, hediyesi. Selamları var. Şöyle bak, çeksin yani.
Teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletin siz de.
Hayırlı uğurlu olsun başkanımızın selamı var.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.